Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Mayıs iki bin yirmi bir Cumartesi günü sabah programında Singapur Kranji Altılı Ganyan yedili Plase tahminlerimizle tekrar beraberiz. E, Kranji'de yedi koşuluk bir program var ama toplamda on dört koşu var. E, biz tabii en son yedi tane koşuyu alıyoruz. E, sabah programı. Evet, e, hemen e, tahminlerimize geçelim. Saat sabah dokuzda başlıyor cumartesi sabahı. E, birinci koşu. Bu da yedili plasenin başlangıç ayağı oluyor tabii ki. Şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, toplam on altı tane safkan var. Ee, tabii ki bazen yedili plaseler altılı ganyandan fazla veriyor. Ama burada böyle olur mu bilemiyorum ama, e, bugün orta karar bir yarış programı var burada Kranji'de. E, üç tane safkan yedili plase oynayacak olan arkadaşlara önerebilirim. beş numaralı Wiz Fizz Louis Buzelin'le ilk atımız. on bir numaralı Everest Ekürler. İlk koşusunda da birinci olmuş zaten ve on iki numaralı Strong and Smart Zirul'la burada, e, burayı beş, on bir ve on iki şeklinde tam üç tane safkanla geçebiliriz arkadaşlar. Tabi burada iki ve üçü de, e, dileyen arkadaşlar kendileri ilave edebilirler veya değiştirebilirler. A G F oranlarına göre iki ve üç de iyi koşacaktır. Dediğim gibi zor, e, bir ayak bu. Bir yedili plasenin ilk ayağı. Evet, altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. Saat dokuz buçukta sabahleyin sentetik kum koşusu bu. Baktığımız zaman üç ve yukarı İngilizler bin yedi yüz metre sentetik kuma çıkacaklar. Tam dört tane atı burada yer veriyoruz. İlk atımız beş numaralı Caribbean Lady, Mark Lerner'le. İkinci atımız yedi numaralı Gold Reward, Tony Krishna. altı numaralı Mustango, Kevin Hakim ve dört numaralı Yaya Papaya. Evet, Zirul. Burası beş, yedi, altı, dört. Yani dört, beş, altı, yedi olmuş oluyor. Ama sıralamamız beş, yedi, altı ve dört şeklinde. E, günün, e, sürprizini de bir numaralı Solo San yapar. E, her ne kadar son dört koşusu çok başarısız olsa da, e, ne olursa olsun arkadaşlar, e, burada bir Zelanda, Yeni Zelanda ve A-, Amerikan kırması bir safkan görüyoruz burada. E, muhtemelen burası, e, bu beş, yedi, altı, dördün dışına çıkmaz. Evet, üçüncü koşudayız. Sabah onda. Altılı Ganyan ikinci ayağı handikap üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. on dört tane safkan burada start oluyor.
Evet, burada tam altı tane safkana yer veriyoruz. Günün en zor koşularından bir tanesi burası. üç numaralı Lims Kosciuszko Danny Beasley ile muhtemelen A G F oranı da yüksek çıkacaktır bunun. Evet, e, Lims e, Kosciuszko Danny Beasley ile favori durumunda. Evet, altı numaralı What You Like, iki numaralı We Can Do, beş numaralı Beer Garden, on dört numaralı Vavasan Kasım Aşuşuari ve on bir numaralı Moongate beş arkadaşlar. Günün bu bombası. E, muhtemelen kırk ganyan falan çıkacaktır. otuz kırk ganyan çıkacaktır buna. E, nasıl böyle e, sürpriz pozisyona gelmiş hayret ettik biz bu ata. Yani yazmakta yarar var bu atın. Burayı üç, altı, iki, beş, on dört ve on bir olarak tam altı tane safkanla geçiyoruz. Evet, dördüncü koşudayız. on buçuk. E, baktığımız zaman sabahleyin e, bu şartlı mücadele bin iki yüz metre çim pistte on bir tane safkan koşuyor. Burada biz bir tane attan bahsedeceğiz ve onu da yalnız bırakacağız. O da e, bir numaralı Sacred Level arkadaşlar. Vlad Duric'in bindiği bu safkan burada doksan üç handikap puanıyla bu yarışı alacaktır. E, bir şekilde kazanmayı bilecektir diye düşünüyoruz. Bunların tabii yani rakipleri var. E, Siam Warrior e, iyi bir safkan ama epeydir, e, pardon özür dilerim, Hardcore'a baktım. E, Siam Warrior iyi bir safkan, iyi koşacaktır bugün. Karışma var burada, karışma. İşime karışma. Evet, C C Wong'la e, burada aynı zamanda mister Malek var. Ama burada e, hem tecrübeli jockey hem de bu safkan arkadaşlar gayet iyi bir e, performans göstermiş. Birin, e, biz burada banko olarak gösteriyoruz. Bir numara banko. Evet, beşinci koşudayız. Handikap kırk dörde altmış yedi safkanlar burada. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Tam on altı tane safkan burada start oluyor. Evet, biz burada e, ikinci bankomuzu vereceğiz. Arkadaşlar zaten sabah e, fazla hani tevzi de çıkmıyor. altmış yetmiş bin tevzi çıkıyor. Bilmiyorum en son ne kadardı. Yüzü buldu mu? E, zannedersem buldu bir ara. E, evet, o yüzden çok fazla para kaçırmaya hani gerek yok. Yanlış anlamayın. E, verirken de ekonomik veriyoruz ama bahsediyoruz tabii ki. iki numaralı The Marksman ikinci bankomuz burada bizim. Danny Beasley ile. Ee, burada zaten altmış dört handikap puanıyla bir de baktık, e, diğer koçları da bayağı e, önlerde. Bir de on bir numaralı kulvardan da çıkıyor. Yani bu e, rada bu The Marksman'ın bankosu biraz daha sağlam. Diğerinde biraz rakipler var ama orada Vlad Duric'e güveniyoruz. E, burada e, çünkü çok seçici biniyor Vlad Duric. Bindiği zaman da getirmeye çalışıyor safkanları. Burada The Marksman Danny Beasley ile arkadaşlar net bankomuz bizim.
İkinci bankomuz olarak rahatlıkla kuponlarınıza koyabilirsiniz. on bir buçukta Kranji Mile denen bir grup bir koşusu var. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Tam on sekiz tane safkan start oluyor. Çok şanslı olan grup burada arkadaşlar, hemen söyleyeyim size. iki numara ve yedi numaralı siyah ekürler. Muhtemelen bu yarışı ka-, kazanacak düzeydeler ikisi de. Top Knight, Vlad Duric zaten binmiş. Big Hearted, Louis Buzel'in iki tane top jockey biniyor zaten. Gördüğünüz gibi. Hani bunu alternatif bank olarak düşünebilirsiniz. Ama tabii bu grup koşu asılacak olan e, safkanlar var. Onlardan beş numara e, Fame Star, İskender, e, Ray İskender. on numara Rocket Star, C C Wong, Bombacı Wong bu. Bunu unutmayın. Bu Bombacı Wong. Kranji'nin bombacısı bu. Evet, e, sürpriz bomba. on dört numaralı Pennywise ve Cock'la Simon Cock bizde yazıyor. on altı numaralı Senor Don. Evet. C kardeşler. T C G C C Çelik. Evet, Senor Don. Arkadaşlar burası Ekürler başta olmak üzere, iki ve yedi başta olmak üzere beş, on, on dört ve on altı geçiyoruz. Ee, günün bombasını da burada e, Predator yapar. on beş numara. Yeri olanlar on beş numarayı da ilave edebilirler. Çok yüksek bir e, şey var. E, ganyan var arkadaşlar. Anlamadık herhalde neden böyle olduğunu ama Predator da iyi bir safkan gözüküyor görüntüsünde diyoruz. Son koşudayız Kranji'de. yedinci koşu. Tam on dört tane safkan burada start oluyor. Ve biz de tam altı tane safkana veriyoruz. Günün zor koşularından bir tanesi. İlk atımız üç numaralı B B. Arı ol yani. B B. Vlad Duric biniyor. dört numaralı Gold Star Mark Lerner. yedi numaralı Circuit Mission. Bu arada burada B B favori konumunda değil arkadaşlar. Vlad Duric'in bindiği bu safkan kesinlikle plase konumunda. Hatta plasenin de biraz daha altı konumunda. Yani yüzde beş, altı, yedi A G F gibi düşünün bunu. dört numaralı Gold Star Mark Lerner'le, o da aynı şekilde. yedi numaralı Circuit Mission İsmail Seyfuddin. sekiz numaralı Nationality Kasım Aşuşuari, bu Nationality sürpriz pozisyonunda. bir numaralı Sun Fortress Danny Beasley ile bu A G F'nin en yüksek çıkacak olan safkan ama epeydir koşmamış. yüz seksen dokuz gün yazıyor. Ve son olarak da beş numaralı Quarterback, bu Japon e, kırma orijin bir safkan bu. E, Michael Clements'lerin antrenör ettiği safkan. Bu da yaklaşık bir dokuz on ganyan çıkar, on civarında bir ganyan, belki üstü çıkabilir tabii. Evet, üç, dört, yedi, sekiz, bir, beş son ayak bu şekilde geçiyor. Ve Kranji ile ilgili söyleyeceklerimiz burada e, sonlandırıyoruz arkadaşlar. Katılımda bulunan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Şablonlarımıza w w w nokta markspor tahmin nokta com'dan ulaşabilirsiniz girildiği zaman.
Aynı zamanda premium üyelik alan arkadaşlarımıza da WhatsApp üzerinden birebir, grup değil arkadaşlar, bize grup yok. Yeni üye olan arkadaşlarımız var çok fazla. Ee, burada onları da belirtelim. Ee, katıl butonundan premium üyelik alan arkadaşlarımıza bir ay boyunca WhatsApp üzerinden birebir e, kendilerine en ideal şablonları gönderiyoruz. E, ona göre de onlarla iletişim haline buradan geçiyoruz. Hemen gösterelim onu da. Facebook ve Instagram üzerinden arkadaşlar. Evet. KRANJI ile söyleyecekleri, ilgili söyleyeceklerimiz burada sona eriyor. Tüm arkadaşlara, e, katılımlı olan arkadaşlara öncelikle iyi sabahlar diliyorum ve daha sonra da bol şanslar diliyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.